1.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Osmanlı Kuruluş Dönemi Beylikten Devlete kısmını işleyeceğiz. Önce kısaca anlatacağım, sonra çıkabilecek tarzda sorular çözmüş olacağız. Geçen sene Osmanlı Kuruluş Dönemi'nden soru gelmedi. Bir önceki yıl iki tane soru geleceğini söylemiştik. Ve favorimiz Yıldırım Bayezid 1. Murat'tı. Yıldırım Bayezid'den Ankara Savaşı soruldu. Bir de sürpriz olan bizim beklemediğimiz 2. Murat döneminden soru geldi. Geçen sene yükselme döneminden gelecek, kuruluştan gelmeyecek dedik. Ve yükselme döneminden geldi. Bu sene de yükselmeden gelse bile bir tane ama kuruluştan mutlaka sorunun geleceğini düşünüyorum. Bir ya da iki tane soru gelecek. Benim favori padişahım 1. Murat olacak. Bu sene Orta Çağ Avrupa'sından da bir soru gelebilir. Orta Çağ Avrupa'sını önce kısaca anlatacağım ne gelebileceğinden, çıkabileceğini düşünerek sonra Osmanlı kuruluş dönemini hızlıca işleyeceğiz ve sorularını çözeceğiz. Orta Çağ Avrupası dediğimiz dönem bir kere Orta Çağ kavimler göçü 375 kavimler göçüyle başlar. 1453 İstanbul'un fethiyle sona erer. Barbar kavimler Roma topraklarına girerek Roma'nın önce Batı Roma, Doğu Roma diye ikiye ayrılmasına, daha sonra Batı Roma'nın yıkılmasına sebep olmuşlardır. Batı Roma topraklarında bir sürü küçük krallıklar ortaya çıkmış. Biz buna feodalite derebeylik rejimi diyoruz. Yani Orta Çağ Avrupası deyince siyasi yapı derebeylik, feodal bir yapı. İkincisi kilise her yerde etkin olmuş ve kilisenin her söylediğinin doğru kabul edildiği, bilimin, teknolojinin, özgür düşünce ortamının, demokrasinin olmadığı karanlık bir çağ olan Orta Çağ Avrupa'sında din adamları ön plana çıkmış ve skolastik düşünce, dogmatizm hakim olmuştur. Orta Çağ Avrupası deyince iki şeye dikkat edeceksiniz. Biri feodalite derebeylik sistemi, siyasi yapı. İkincisi skolastik düşünce, dogmatizm. Kilise öyle bir ön plandaki Orta Çağ boyunca her söylediği doğru kabul ediliyor. Yani istediği kişiyi günahını bağışlayabiliyor ki buna aforoz diyoruz. İşte istediğini dinden atabiliyor. Yine baktığımızda topluca dinden atıyor, enterde diyoruz. Cennetten arsa satıyor, endüljans diyoruz. Mahkemeler kuruyor, işte baktığımızda Engizasyon mahkemeleri istediği kişileri yargılıyor. Yani kilise her şeyde etkili. Kilise öyle etkili ki toplumu yönlendirip Orta Çağ'da İslam dünyası üzerine Haçlı seferlerinde düzenleyen kilise olacak oradaki beylerle birlikte. Orta Çağ Avrupası dediğimizde karanlık çağ gelecek aklınıza. Avrupa'nın tamamen cahiliye döneminin yaşadığı dönemdir Orta Çağ Avrupası. Orta Çağ Avrupa'sında Yüzyıl Savaşları var İngiltere ve Fransa arasında ve ilk demokratikleşme hareketi Magna Carta yine Orta Çağ'da görülüyor. İngiltere'de Yurtsuz John ile soylular arasında bir anlaşmadır Magna Carta, Türkçesi Büyük Şart.
Evet, Orta Çağ kısacası böyle gençler. Gelelim Osmanlı Kuruluş Dönemi'ne. Osmanlı Kuruluş Dönemi'nde Osman Bey, onun oğlu Orhan Bey, onun oğlu 1. Murat, onun oğlu 1. Bayezid, onun oğlu 1. Mehmet, onun oğlu 2. Murat şeklinde işlemiş olacağız. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin sebeplerini 3 yıl peş peşe sordular. Bayağıdır sormuyorlar. Oradan soru gelebilir. Osmanlı Devleti nasıl oldu da küçücük bir beylik iken kısa sürede koskoca bir imparatorluğa dönüştü, devlete dönüştü? Bunların sebeplerini biz iç ve dış sebepler olarak ikiye ayırıyoruz. Dış sebepler dediğimizde 1. Bizans'ta taht kavgalarının yaşanması. 2. Bizans tekfurlarının merkezi otoritenin sözünü dinlememesi. 3. Avrupa'da feodal derebeylik sisteminin olması, yani güçlü bir devletin olmaması. 4. Avrupa'da İngiltere ile Fransa arasında yüzyıl savaşlarının devam etmesi. Bunlar dış etkenler olarak düşünebilir. Yine Ortodoks Katolik çatışması. İç sebeplere gelecek olursak, Osmanlı merkezi otoritenin güçlü olması, güçlü, zeki, yetenekli padişahların tahta çıkması, güçlü bir orduya sahip olması. Yine Osmanlı Devleti'nin kurulduğu coğrafi konum, ilk başlarda diğer beyliklerle iyi geçinmesi. İstimalet, iskan, tımar ve müdara sistemini mükemmel bir şekilde uygulaması Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin sebepleri. Hocam istimalet ne demek? İstimalet hoşgörü politikasıdır. Osmanlı Devleti özellikle Balkanlarda, Rumeli topraklarında fethettiği yerlerde Hristiyan halka özgürlük tanımıştır. Biz buna istimalet politikası diyoruz. Yani dinlerini rahatça yaşayabilmişler, kültürlerini rahatça yaşayabilmişler. Yine baktığımızda işte dillerini konuşmaya devam etmişler ve kendi mahkemelerinde yargılanmışlar. Bunlar Osmanlı tarafından istimalet politikası olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri iskan politikası. İskan politikası yerleştirme politikası. Osmanlı Devleti fethettiği Rumeli topraklarında Anadolu'dan Türk ve Müslüman aileleri alıp buralara yerleştirmişler. Peki kimleri seçmiş hocam? Bir, göçebe Türkmenleri. Onları yerleşik hayata alıştırmak, yurt bulmak ve tarıma katkı sağlamak. İki, kan davalı kavgalı aileleri. Bu aileleri özellikle Anadolu'daki kan davalı kavgalı aileleri almış ve Avrupa'ya yerleştirmiş. Amaç Anadolu'da otoriteyi sağlamak ve karışıklıkları önlemek. Bir diğeri yakın coğrafyadaki aileleri tercih etmiş. Yakın coğrafyadaki aileleri tercih etmesinin sebebi de adaptasyon, uyum sorununu kolay atlatmalarını sağlamak ve halkın içerisinde özellikle abdal dediğimiz işte din bilginlerini yerleştirmiş, devlet ile halk arasındaki koordinasyonu sağlayabilmek için. İskan politikasındaki temel amaç Osmanlı Devleti'nin fethettiği Rumeli topraklarında fetihlerin kalıcı olmasını sağlamaktır. İstihkam politikası böyle. Bir diğeri müdara. Müdara da görünüşte dost geçinmek. Yani Osmanlı Devleti ilk zamanlarda fethedeceği zaman Bizans tekfurlarıyla aralarını iyi tutmuş. Ticari anlaşmalar yapmış. Örneğin Bilecik'e saldıracağı zaman İnegöl tekfuruyla arasını iyi tutması müdaraya en güzel örnektir. Evet, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin bir sebebi de bazı grupların Osmanlı Devleti'ne katılmasıdır. Kim bunlar? 1. Ahilik Teşkilatı. Yani özellikle esnaf teşkilatı olan Ahilik Teşkilatı'nın lideri Şeyh Edebalı'nın kızıyla evlenmiştir. İkincisi yine baktığımızda Bağcan Rum Teşkilatı. Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun aynı zamanda Bağcan Rum yani Anadolu kadınlarının teşkilatının da başkanıdır. Yine Abdavan Rum, Anadolu Abdalları Osmanlı Devleti'ne destek verecek, yol gösterecek, danışmanlık yapacak. Yine baktığımızda bir diğeri Osmanlı Devleti'nin Alperenler yani savaşçı askerler Osmanlı Devleti'ne katılan bir diğer grup. Gaziyan Rum'da Anadolu Gazileri anlamına geliyor ve Anadolu Gazileri de yine Osmanlı Devleti'ne katılacak. Osmanlı Devleti böylece güçlenmiş olacak. Padişahlar dönemine geçecek olursak, birincisi Osman Bey. Osman Bey döneminde Bizans ile yapılan ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı var. Yine Osman Bey döneminde çok fazla bir şey yok. Bu dönemde işte ne yapılmış? İlk defa tımar sistemi uygulanıyor. İlk defa vergi alınıyor, baç vergisi. Yine ilk defa kadı ataması yapılıyor ki Dursun Fakih diyoruz ilk atanan kadı. Bu kadar. Yani ilk para bastırılmış mangır, bakır para. Bunlar Osman Bey döneminde. Orhan Bey dönemine gelecek olursak bir kere Bursa fethediliyor. Bursa fethedildikten sonra Bizans savaş açıyor. Palekonon Savaşı, Maltepe Savaşı. Bu savaşı da biz kazanıyoruz. İznik alınıyor ve başkent yapılıyor. Daha sonra Bursa başkent yapılıyor. Palekonon Savaşı'ndan sonra Bizans'ta taht kavgaları yaşanıyor. Bizden yardım isteyen Kantakuzen'e yardım ediyoruz ve Bizans tahtına oturmasına biz yardım ediyoruz. O da hediye olarak Rumeli topraklarındaki Çimpe Kalesi'ni bize veriyor. Biz de daha sonra Karesioğullarını alarak donanmaya sahip oluyoruz ve ilk defa Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Rumeli'ye geçiyoruz. Orhan Bey dönemi teşkilatlanma dönemi olarak bilinir. İlk defa bir beyliğe son verildi. İlk defa tersane açıldı. İlk defa donanmaya sahip olduk. İlk defa Rumeli'ye geçtik. İlk defa saray yapıldı. İlk defa gümüş para basıldı. İlk defa bütçe düzenlendi. İlk gayrimüslim kadınla evlendi ki Horafariye Hatun, Nilüfer Hatun diyoruz. İlk defa kul sistemi uygulandı. Gayrimüslimlere görev verme sistemine kul sistemi diyoruz.
Yine bu dönemde ilk defa düzenli ordu oluşturuldu. Yaya Müsellem. İlk defa Divan-ı Hümayun oluşturuldu. İlk defa vezir atandı. Alaaddin Paşa, Orhan Bey'in kardeşi. Bu dönemde ilk defa bedesten açıldı. İlk defa medrese açıldı. İlk defa cami yapıldı. Hacı Özbek Camii, ilk müderris Davud-u Kayser. Orhan Bey'den sonra devletin başına 1. Murat geçti. 1. Murat benim favori padişahım. Bu sene sorunun 1. Murat'tan geleceğini düşünüyorum gençler. Bakın 1. Murat tahta geçtikten sonra Sazlıdere Savaşı ile Edirne'yi Bizans'tan aldık ve başkent yaptık. Daha sonra Bizans güç yetiremeyeceğini anlayınca Papa'dan yardım istedi ve Papa bir Haçlı Birliği hazırladı. İlk defa, çok önemli bakın gelebilir, dikkat edin. İlk defa Haçlılarla Osmanlı bir savaş yaptı. Sırp Sındığı Savaşı. Bu savaşı biz kazandık. Sırp Sındığı Savaşı'ndan sonra İskan politikasıyla Avrupa'ya, Balkanlara, Türk ve Müslüman ailelere yerleştirilirken Sırplar tek başına bizden öcünü alacağını söyledi ve Osmanlı üzerine 70 bin kişilik bir orduyla gelecekler. Çirmen Savaşı 800 kadar bir askerle Sırpları bozguna uğrattık. Bir gün elbet filmi yapılacak. 300 Spartalı filmi yapılırken Çirmen Savaşı'nın filmi neden yapılmaz? Neden bilinmez? 800 kişiyle 70 bin kişilik Sırp ordusunu dağıttık. Bakın araştırabilirsiniz. Devam ediyorum. Sonra 1378 yılında Ploçnik'te baskına uğradık. 1388'de pardon. 1388'de Ploçnik baskını bizi yenilgiye uğratınca bunlar bir gaza geldi ve büyük bir Haçlı Birliği hazırladılar. 1389 yılında 1. Kosova Savaşı yaşandı. Bakın 1. Kosova Savaşı çok önemli bir savaştır. İlk defa Osmanlı bu savaşta top kullanmıştır. Türk bayrağının şekli bu savaşta şekillendiği söylenir MEB'in kitabında da böyle ve bu savaşta 1. Murat şehit düşmüştür. Osmanlı Devleti'nde savaş alanında şehit düşen tek padişah 1. Murat'tır gençler. 1. Murat döneminde ordu gelecek aklımıza. İlk defa pençik sistemi uygulandı. Savaşta esir alınan her 5 çocuktan bir tanesinin asker olarak yetiştirilmesidir pençik sistemi. İlk defa Kapıkulu Ocağı oluşturuldu. Devşirme sistemine geçildi. Kapıkulu Ocağı'na baktığımızda Yeniçeri Ocağı, Acemi Oğlanlar Ocağı ve Topçu Ocağı oluşturuldu. Ocak demek 1. Murat demek. Yine 1. Murat döneminde devletin sınırları Balkanlarda çok genişleyince Rumeli Beylerbeyliği kuruldu yönetimi kolaylaştırmak için. 1. Murat döneminde yine baktığımızda bu dönemde sadrazamlık makamı, defterdarlık makamı ve kazaskerlik makamı oluşturuldu. Kazasker askeri davalara bakan hakim demektir gençler. Ve çok önemli. Eğer 1. Murat'la ilgili soru gelirse mutlaka bunu koyacaklar. İlk defa Türk veraset sisteminde değişikliğe gidildi. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarınındır anlayışı getirildi.
1. Murat dönemindeki gelişmeler genel olarak böyle. 1. Murat'tan sonra devletin başına Yıldırım Bayezid geçti. Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu'da ilk defa geniş çapta beyliklere son verildi. Karamanoğulları, Candaroğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları birçok beyliğe son verilecek. Ve bu dönemde beylikler çok fazla Anadolu'da genişleyince Anadolu Beylerbeyliği kurulacak. Sonra İstanbul'u 4 defa kuşatacak ancak başarılı olamayacağız. Timur'la Ankara Savaşı yaşanacak. Ankara Savaşı 1402 Timur'la Osmanlı arasında ve bu savaşta Osmanlı Devleti Timur'a yenilecek ve esir düşecek. İstanbul'un alınması 50 yıl gecikecek. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirecek. Beylikler yeniden bağımsızlığını ilan edecek. Anadolu'da Fetret devri başlayacak. Yıldırım Bayezid soruldu, tekrar geleceğini düşünmüyoruz gençler. Şimdi sorulara geçiyorum. Osmanlı kuruluşla alakalı ve bitiriyoruz. Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin sebeplerinden hangisi dış etkenlerden değildir? A. Bizans tekfurlarının Hristiyan halkına kötü davranması. Dış sebeplerden bir tanesi. Bizim dışımızda gerçekleşen bir durum. B. İngiltere Fransa arasında yüzyıl savaşları, yine dış etkenler. C. Osmanlı Devleti'nin istimalet ve iskan politikaları fethettikleri bölgelere göre başarılı bir şekilde yönetmesi, bu iç politika. Osmanlı'nın kendi yürüttüğü politika. O yüzden dış etkenlerden biri değildir. Balkanlarda mezhep çatışmaları, yani Ortodoks Katolik çatışması, Kavimler Göçü'nden sonra Avrupa'da ortaya çıkan derebeylik, güçlü bir devletin olmaması, bunlar dış sebepler diyoruz. Bir diğer sorumuz ki bunlardan soru geleceğini düşünüyorum. Dikkat edelim. Hangisi diyor 1. Murat dönemindeki savaştır? İlk defa top kullanılmış, Türk bayrağı şekli burada ortaya çıkmış. 1. Murat savaş alanında şehit düşmüş. Hangi savaş? 1. Kosova Savaşı. Bilgi sorusu. Son olarak yukarıdaki özellikle verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Balkanlardaki fetih faaliyetleri sonucunda Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştur. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarıdır anlayışı getirilmiştir. Savaş alanında şehit düşen tek Osmanlı padişahıdır. Cevabımız 1. Murat olacaktır. 1. Murat'la ilgili gelebilecek sorularda ya 1. Kosova Savaşı ya da böyle verip hangi padişah diye sorabilir. Bu şekilde soru bekliyoruz. 2. Murat'tan soru geleceğini çok düşünmüyorum. Ama 2. Murat'la ilgili de Varna Savaşı, 2. Kosova Savaşı'mız var sadece. Bunları söylüyoruz ve Osmanlı kuruluş dönemi beylikten devlete bitiyor gençler.